Herkese merhaba arkadaşlar, ben bugün yeni bir seriye başlıyorum. Serimizin adı Yapsın. Bu serinin amacı kısaca siz bana yorumlarda Royale'le ilgili görevler veriyorsunuz, ben de yapıyorum. Kısaca bu kadar, atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi sizi video ile baş başa bırakıyorum.
Bir zamanlar sevdiğin aşkı bildiğin günler oldu mu? Bana güller verdin, tatlı nameler gerçek oldu mu? Bir zamanlar sevdiğin aşkı bildiğin günler oldu mu? Bana güller verdin, tatlı nameler mevsim oldu mu? Hiç yüzünden darılmak, her güzel şeye alınmak, bitik ve mutsuz anılmak. Alın yazımsa sildim çoktan, peşimden gelirsen, aşk için direnirsen, nerede yanlış bilirsen, çözmeyi düşünürsen, belki bir gün bulursun ama sen onu da unutursun, boş ver.